Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. on dokuzuncu mektup olan Mucizat-ı Ahmediye Risalesinden dersimizi devam ettirerek geliyoruz. Bugünkü dersimiz beşinci nükteli işaretten inşallah devam ediyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hakk'ın bildirdiği kadarıyla ümmetine kendisinden sonra İslam ümmetinin başına gelecek olan bir takım olaylardan haber vermiş. Çünkü Allah'tan başka gaybı kimse bilemez ki. Allah ona bildiriyor, o da ümmetine bildiriyordu. Şimdi burada umur gaybi denilen istikbalden, kendisinden sonra vuku'a gelecek olaylardan mucize olarak haber vermiş. Onları anlatıyor Bediüzzaman Hazretleri. Birkaç misalini zikrederiz. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam nakli sahih ile ve mütevatir bir derecede bize vasıta olmuş ki, yani çok sahabiler tarafından nakledilen sağlam bir hadiste haber vermiş ki, minber üstünde cemaat-i sahabe içinde ferman etmiş ki, İbni Hasenun hâzâ seyyidun seyuslihullahu bihi beyne fiyeteyni azimeteyn. Yani bu benim oğlum Hasan seyyiddir, efendidir. Allah onun vasıtasıyla iki büyük grubun arasını düzeltecektir buyurmuş. Minberden hutbe okurken bunu ferman etmiş. Bütün sahabeler duymuş bunu. İşte kırk sene sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra kırk sene sonra İslam'ın en büyük iki ordusu karşı karşıya geldiği vakit Hazreti Hasan radıyallahu anh Hazreti Muaviye radıyallahu anh ile musalaha edip barış yapıp Ceddi Emced'in mucize-i gaybiyesini tasdik etmiştir. Tabi Hazreti Ali Efendimizin şehit edilmesinden sonra Abdurrahman İbni Mülcemül Harici namında bir haricilere mensup bir adam, Hazreti Ali Efendimiz namazdayken, secde halindeyken zehirli bir hançer vuruyor ve onu şehit ediyor. Bunun yerine sahabe-i kiram toplanmışlar, Hazreti Hasan'ı radıyallahu anh halife seçmişler. Fakat Şam valisi olan Hazreti Muaviye de o da halifeliği ilan etmiş. Ama yeryüzünde iki tane halife olmaz ki. Allah'ın Resulü bir tane, halifesi de aynı anda bir tane olması lazım.
E tabi Medine sahabileri Mekke hep Hazreti Hasan'a bağlanmış, biat etmiş. Oradakiler de Hazreti Muaviye'ye. Hazreti Muaviye büyük bir orduyla geliyor Medine yakınlarına. E, Hazreti Osman'ın da Hazreti Hasan Efendimizin de arkasında büyük bir sahabi ordusu var. Taht kavgası bu. Halife sen mi olacaksın, ben mi olacaksın meselesi. Fakat Hazreti Hasan bu dünya hayatının pek gelip geçici olduğunu, asıl hayatın ahiret hayatı olduğunu dikkate alarak bir taht kavgası için, halifelik makamı için boş yere sahabe kanı, Müslüman kanı dökülmesin diye Hazreti Muaviye ile bir barış anlaşması imzalayarak feragat edip kendisi halifeliği Hazreti Muaviye'ye bırakıyor. Yani kırk, bu hadisten kırk sene sonra meydana gelen bu dehşetli olay esnasında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Hasan'ın büyük bir fitnenin önüne alacağını ve iki büyük orduyu sulh ettireceğini haber vermiş. Dediği gibi aynen böyle gerçekleşmiş. Canım kırk sene, biz yarın ne olacağını bilemiyoruz. kırk sene sonra böyle bir olay olacağından bahseden ancak bir peygamber olabilir. Allah bildirir, o da, o da ümmetine böyle haber verir. İkincisi, nakli sahih ile Hazreti Ali radıyallahu anh demiş: Setukatilün nakitine vel kasitine vel marikin. Yani sen ahitlerinden, sözünden dönenler, haktan sapanlar ve hak dinden ayrılanlarla savaşacaksın demiş Hazreti Ali Efendimiz'e. Bu hadisle hem Vak'ayı Cemel, Cemel hadisesini, hem Vak'ayı Sıffin, Sıffin Savaşı'nı, hem Vak'ayı Havariç, haricilerle olan bir savaş hadiselerini haber vermiş. Gerçekten Hazreti Ali Efendimiz hep halifelik döneminde evvelki üç halife zamanında olduğu gibi, yani İslam'ın çok daha geniş toprakları yaymakla uğraşmak yerine dahili fitnelerle, daha iç savaşlarla boğuşmak zorunda kalmış. Çok enteresan, Allah'ın hikmeti işte. Aynen haber verdiği gibi böyle gerçekleşmiş. Hem Hazreti Ali radıyallahu anh Hazreti Zübeyir ile seviştiği bir zaman böyle tam bir kardeş gibi kucaklaştıklarında dedi, bu sana karşı muharebe edecek fakat haksızdır. Yani birbirlerinin e, tenini çizmişler, Ama kan kardeşi deniyor ya, o onun, o onun kanını emiyor. Kan kardeşi manasında o kadar seviyorlar birbirlerini. İşte bu esnada diyor ki bu sana karşı savaşacak ama haksızdır. Hazreti Zübeyir bin Avvam cennetle müjdelenmiş on sahabeden biri. Hazreti Ali Efendimiz de öyle. on kişiden birisi yine Hazreti Ali Efendimiz de öyle. Ama bu iki büyük zat yirmi beş sene sonra, bu hadisten yirmi beş sene sonra Cemel Savaşı'nda karşı karşıya geldiklerinde Hazreti Ali Efendimiz Hazreti Zübeyir bin Avvam'a bir haberci gönderiyor. Diyor ki Allah Resulü yirmi beş sene evvel böyle demişti, bu sana karşı savaşacak ama haksızdır. Tabi bu haber kendisine gelince olayı hatırlıyor Zübeyir bin Avvam Hazretleri, derhal savaş meydanını terk ediyor. Bunlar hakperest ve doğru insanlar. Doğru yapıyoruz diye savaşılıyordu ama sana karşı haksızdır hadisini hatırlayınca da derhal savaş meydanını terk ediyor. Hem ezvacı tahiratına demiş, pak zevcelerine. Diyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, içinizden birisi mühim bir fitnenin başına geçecek ve etrafında çok çoklar katledilecek. Ama hangisi diye eşlerine söylemiyor. İçinizden birisi diyor. Ve tenbehu aleyha kilabul havab. Yani ve sana Haveb denilen yerin köpekleri havlayacaklar demiş. Ayşe validemize de. İşte şu sahih kati hadisler otuz sene sonra Hazreti Ali'nin radıyallahu anh, Hazreti Ayşe ve Zübeyir ve Talha'ya karşı Vakka-i Cemel'de ve Muaviye'ye karşı Sıffin'de ve Havarice karşı Harevra'da ve Nehruvan'da muharebesi haricilere karşı o ihbar-ı gaybiyenin bir tasdik-i fiilisidir. Aynen haber verdiği gibi yirmi beş otuz sene sonra bu dahili savaşlar aynen gerçekleşmiş. Bir başka gayıptan verdiği haber olarak hem Hazreti Ali'ye senin sakalını senin başının kanıyla ıslattıracak bir adamı ihbar etmiş. Hazreti Ali o adamı tanırmış. O da, o da Abdurrahman İbni Mülcemül Harici'dir. Sübhanallah. Ne enteresan bir şey bu. Abdurrahman İbni Mülcemül Harici kendisini şehit edecek adam tanıyor. Halife katiyen bu adamın vücudunu ortadan kaldırın, beni şehit edecek bu adam demiyor. Kadere teslim oluyor Hazreti Ali Efendimiz ve hakikaten bu adam haricilerden birisidir. Geliyor işte namaz esnasında Hazreti Ali Efendimiz'i şehit ediyor. Çok ilginç, çok enteresan olaylar bunlar.
Hem haricilerin içinde Züssediye denilen bir adamı garip bir nişanla alamet olarak haber vermiştir ki, haricilerin maktulleri içinde o adam bulunmuş. Haricilerle yaptığı savaşta o adam da öldürülenler arasında o adam bulunmuş. Hazreti Ali onu hakkaniyetine, kendi davasının doğru olduğuna hüccet göstermiş. Hem mucize-i nebeviyeyi ilan etmiş. Hem Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Ümmü Seleme'nin daha diğerlerinin rivayeti sahihiyle haber vermiş ki, bak Ümmü Seleme annelerimizden birisidir. Ümmü Seleme annemiz ezvacı tahirattandır, peygamberimizin eşlerindendir ve başka sahabiler de rivayet etmiş bunu. Hazreti Hüseyin Taf yani Kerbela'da katledilecektir. Allahu Ekber. elli sene sonra aynı vak'e-i ciğersuz vuku'a gelip o ihbar-ı gaybi tasdik etmiş. Yani yarım asır öncesinden Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da şehit edileceğini haber veriyor. Aynen elli sene sonra olay gerçekleşiyor. E elli sene sonrayı kim görebilir ki? Ancak bir peygamber bunu bilir ve ümmetine haber verir. Aynen gerçekleşiyor. Hem mükerreren ihbar etmiş ki benim Ali Beytim, yani benim Hazreti Ali'den, Hazreti Fatıma'dan devam eden soyum, benden sonra yelgavne katlen ve teşriden, yani katle ve belaya ve nefiye maruz kalacaklar. Ehli Beyt belalardan, musibetlerden yakasını kurtaramayacak, ya katil ya sürgünden hayatları geçecek diye haber veriyor ve bir derece izah etmiş, aynen öyle çıkmıştır. Ne kadar ilginçtir ki Birinci Dünya Savaşı'nda vatanın kurtulması için üç yüz civarındaki talebesi başta olarak yaklaşık beş bin kişilik bir gönüllü alayın milis albayı sıfatıyla savaşa iştirak eden Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri iki buçuk seneye yakın Rusya'daki, Sibirya'daki esaret hayatından firar ederek İstanbul'a geldiği zaman Anadolu'daki Kurtuluş Savaşı'nı bu sefer destekliyor ve Meşihat'ın isyancılar diye verdiği fetvaya karşı fetva vererek Mücahidin İslam diye fetva veren Bediüzzaman Hazretlerini bu kadar ülkesi için, milletin birlik beraberliği için, Batı'nın bölünmez bütünlüğü için çırpındığı halde bin dokuz yüz yirmi üçten ta bin dokuz yüz elliye kadar Hemen hemen yirmi sekiz sene devrin hakim gücü, devlet idaresindeki adamlar yirmi sekiz sene Bediüzzaman'ı sürgünden sürgüne göndermişler. Yani Ehl-i Beyt neslinin başına hep bu olaylar gelmiş tarih boyunca, Bediüzzaman da bundan nasibini almış. Yani Şeyh Said isyanı bahane edilerek evvela Burdur'a sürgün edilen, dokuz ay kadar orada kalan Bediüzzaman Hazretleri oradan Isparta'ya, oradan Eğirdir'in bir nahiyesi olan Barla nahiyesine sürgün ediliyor. sekiz sekiz buçuk sene kadar Isparta ve civarında Barla'da kalıyor. Sonra Eskişehir'e mahkemeye götürülüp yirmi ay kadar hapishane hayatı yaşattırılıyor. İdamla yargılanıyor. Beraat etmesine rağmen sonra kendisini Kastamonu'ya sürgün etmişler. sekiz yıl kadar sürgün hayatı var e, Kastamonu'da. Sonra Denizli hapishanesine göndermişler. Denizli mahkemesinde aylarca muhakeme edilmiş. Külliyen beraat etmiş kendisi ve yetmiş civarındaki talebesi. Beraat etmiş olmasına rağmen Bakanlar Kurulu kararıyla cebren zorla kendisini Afyon'un Emirdağ ilçesine sürgün etmişler. Vefat edene kadar da orada kalma mecburiyetini yaşamak durumunda kalmış Bediüzzaman Hazretleri. Yani Ehl-i Beyt'in kaderi bu. Benden sonra benim Ehl-i Beyt'im ya katle ya da sürgünlere muhatap olacaktır diye verdiği haber aynen gerçekleşmiş. Bediüzzaman da bundan o neslin bir üyesi olarak nasibini aynen almış. Şu makamda mühim bir sual vardır ki, denilir ki Hazreti Ali radıyallahu anh o derece hilafete liyakatı olduğu ve Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam'a karabeti, yani akraba, yani Ebu Talib'in oğlu, yani amcasının oğlu, aynı zamanda kendi damadı ve halifesi olduğu halde Hazreti Ali ve harikulade cesaret ve ilmiyle beraber neden hilafette tekaddüm ettirilmedi? Ve subhanallah. Yani birinci halife olması lazım gelirken yirmi sene beklemiş. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Osman radıyallahu anh halifelik dönemleri hepsini yirmi üç sene kadar beklemiş. Ondan sonra e, halife olmuş. Neden birinci öncelik halife olarak Hazreti Ali Efendimiz'e verilmedi? Ve neden onun hilafeti halifeliği zamanında İslam çok keşmekeşe, kargaşaya mazhar oldu diye enteresan bir soru sorulmuş.
Bediüzzaman Hazretleri zor bir soruya çok makbul bir cevap vermiş gerçekten. El cevap, Ehl-i Beyt'ten bir Kutb-ı Azam demiş ki, yine Ehl-i Beyt'ten bir Kutb-ı Azam, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali'nin radıyallahu anh hilafetini, halife olmasını arzu etmiş. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gönlünden kendisinden sonra Hazreti Ali'nin halife olmasını arzu etmiş. Fakat gayipten ona bildirilmiş ki murad-ı ilahi başkadır. Allah'ın iradesi, tercihi başkadır bildirilmiş. O da arzusunu bırakıp murad-ı ilahiye tabi olmuş. Allah'ın iradesine, dilemesine tabi olmuş. Peki Cenab-ı Hak neden Hazreti Ali'nin dördüncü halife olmasını irade etmiş olabilir ki? Aklımıza geliyor. İşte aynı soruyu Bediüzzaman kendisi soruyor, söylüyor. Murad-ı ilahinin hikmetlerinden birisi şu olmak gerektir ki, Vefat-ı Nebevi'den sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın baki alemlere, berzah alemine hicret etmesinden sonra en ziyade ittifak ve ittihada, birlik beraberliğe gelmeye muhtaç olan sahabeler, eğer Hazreti Ali başa geçseydi, ilk halife olsaydı, Hazreti Ali'nin hilafeti zamanında zuhura gelen hadisatın, olayların şehadetiyle ve Hazreti Ali'nin mümaşatsız, kimseye e, minnet etmeyen, pervasız, zahidane, kahramanane, müstağniyane tavrı ve şöhretgir alem şecaatı cesareti itibariyle çok zatlarda ve kabirlerde rekabet damarını harekete getirip tefrikaya, ayrılık, bölünüp parçalamaya sebep olmak kaviyen muhtemeldi. Allah'tan başka kimseye kimseye minneti olmayan pervasız bir insan, kahraman bir insan, Hayber'in fethinde birinci önceliği olan bir insan, herkesin gıpta ettiği, rekabet ettiği, kıskandığı bir insan halife olsa belki de sahabeler arasında büyük bir bölünme yaşanacaktı yani. Onun için en yumuşak fıtratlı Hazreti Ebubekir radıyallahu anh halife seçildi. Halbuki Hazreti Ebubekir yani kendisinden daha dirayetli, daha otoriter olduğunu bildiği, adil olduğunu bildiği Hazreti Ömer'in radıyallahu anh halife olmasını istiyor. Hazreti Ömer de fark ediyor onu, hemen ilk defa hemen onun eline sarılıp biat eden de Hazreti Ömer radıyallahu anh. Ya bunlar çok büyük insanlar ya. Herkes başa ben geçeyim arzu eder. Hazreti Ebubekir Ömer olsun diyor. Hazreti Ömer Halife, Hazreti Ebubekir olsun diyor. Ya bir baş ol da istersen soğan başı ol demişler. Herkeste baş olmak sevdası var. Ama bu sahabeler öyle değil ki ya. Bu benden daha layık. Hayır sen daha layıksın. Böyle olmuş mesele yani. Ve Hazreti Ebubekir'in radıyallahu anh O yumuşak, herkesle anlaşabilen, tam geçim ehli, idareci olan vasfından dolayı Cenab-ı Hak onu halife olarak münasip görmüş ve iki sene kadar süren halifeliği döneminde gerçekten sahabelerin birlik ve beraberliğini korumayı başarmış Hazreti e, Ebubekir radıyallahu anh. Ondan sonra sahabiler bu sefer seçimle Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı seçmişler. on bir sene kadar halifelik döneminde İslam coğrafyası genişlemiş de genişlemiş. Mısır'da fethedilmiş, İran'da fethedilmiş, Suriye, Irak, her muazzam bir coğrafya Müslüman olmuş yani. Hazreti Osman'ın on iki senelik halifeliği döneminde keza öyle. İslam ta şeye kadar, Endülüs dediğimiz o e, İber Yarımadası, yani İspanya'ya kadar uzanmış. Mısır, Libya, Tunus, Fas, Cezayir, İspanya. Endülüs Emevi Devleti kurulmuş biliyorsunuz İspanya'da. sekiz yüz sene kadar ömür sürmüş o Endülüs ve muazzam bir medeniyet kurmuş. Endülüs medreselerinde, o Endülüs Emevi Devleti'nin medreseleri Avrupa gençliği için doktora, master doktora yapılan yerler olmuş. Yani Avrupa'ya medeniyette üstatlık yapmış Endülüs Emevi Devleti. Genişlemiş, Mısır bile fethedilmiş yani. Şey, Mısır diyorum, e, Kıbrıs. İleride gelecek bunların örneklerini de veriyor Bediüzzaman Hazretleri. Fakat Hazreti Ali Efendimiz zamanı gelince iç savaşlarla boğuşmak durumunda kalmış Hazreti Ali Efendimiz. Çok fitneler e, gerçekleşmiş. O zamanda da Hazreti Ali gibi kahraman bir halife lazımdı ki Cenab-ı Hak dördüncü halife olarak onu tayin etti. Hem Hazreti Ali'nin hilafetinin, halife olmasının teehhür etmesinin, geriye kalmasının bir sırrı da şudur ki, gayet muhtelif akvamın, kavimlerin birbirine karışmasıyla, çünkü çok fetihler yapıldı ya, İslam coğrafyası genişledi ya, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın haber verdiği gibi sonra inkişaf eden yetmiş üç fırka efkarının, fikirlerinin esaslarını taşıyan o akvam kavimler içinde fitne engiz hadisatın zuhuru zamanında Hazreti Ali gibi harikulade bir cesaret ve feraset sahibi, hem Haşimi, Haşimoğullarından ve Ali Beyt gibi kuvvetli, hürmetli bir kuvvet lazım idi ki dayanabilsin. Evet, dayandı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın haber verdiği gibi ben Kur'an'ın tenzili için harbettim, sen de tevili için, doğru anlaşılması için harbedeceksin buyurmuş. Aynen öyle Hazreti Efendimiz bu vazifeyi yapmış.
Hem eğer Hazreti Ali radıyallahu anh olmasaydı dünya saltanatı Mülûk-ü Emeviye'yi, Emevi sultanlarını bütün bütün yoldan çıkarmak da muhtemeldi. Halbuki karşılarında Hazreti Ali radıyallahu anh ve Ali Beyt'i gördükleri için, Ehl-i Beyt neslini gördükleri için Emeviler onlara karşı muvazeneye gelmek ve Ehl-i İslam nazarında mevkilerini muhafaza etmek için ister istemez Emeviye devleti reislerinin umumu kendileri olmasa da herhalde teşvik ve tasvipleriyle etbaları ve taraftarları bütün kuvvetleriyle hakaik-i İslamiye'yi, İslam hakikatlerini ve hakaik-i imaniyeyi, iman hakikatlerini ve ahkam-ı Kur'aniyeyi, Kur'an'ın hükümlerini muhafaza ve neşre çalıştılar Emeviler. Kendileri takva ile olmasa bile İslam'a hizmette çok gayretli olmuşlar. Yüz binlerle müçtehidin muhakkikin, müçtehat imamları yani, ve muhaddisin-i kamilin, çok büyük hadis alimlerinin yetişmesine ve evliyalar ve asfiyalar yetiştirdiler Emeviler. Eğer karşılarında Âl-i Beyt'in gayet kuvvetli velayet ve diyanet ve kemalat olmasaydı, Abbasilerin ve Emevilerin ahirlerindeki gibi bütün bütün çığırdan çıkmak katiyen muhtemeldi. Yani onun için Ehl-i Beyt neslinin varlığı Emevilerin dahi dengeye gelmesine ve İslam için hem hafız yetiştirmeye, hem hadis alim yetiştirmeye, hem fıkıh müçtehit alim yetiştirmeye çalışmışlar. Dünya kadar camiler yapmışlar, inşa etmişler. En çok Emeviler zamanı cami, biz de Müslümanız ha manasında. E tabi Müslümansın zaten de Âl-i Beyt'e karşı, yani biz de biz de fena Müslüman değiliz ha derecesine bol bol camiler yapmışlar, bol bol adam yetiştirmişler. Yine Allah hepsinden razı olsun diyelim. Sonra bir başka sual ve cevap geliyor. Onu da bir sonraki dersimizde inşallah paylaşırız. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.